Yiyorsunuz, hem yiyorsunuz, içiyorsunuz, eğleniyorsunuz. Orada bulunan bütün aktivitelerden yararlanıyorsunuz. Tatiliniz bitti. Tatiliniz bittikten sonra da yine sizi istediğiniz noktaya servislerimizde geri bırakıyoruz. Servis ücreti, yol ücreti kesinlikle almıyoruz. Otel ücreti dahi almıyoruz. Yani her şey ücretsiz. Ve tatile istediğiniz gün istediğiniz tarihte gidebilirsiniz. Tatilin gününü, tarihini siz belirliyorsunuz. Bir yıllık bir süreniz var. Bu bir sene içerisinde istediğiniz gün gidebiliyorsunuz. Ve yanınıza istediğiniz kişileri de getirebiliyorsunuz. Getirdiğiniz kişilerden de para almıyoruz. Uzun lafın kısası, bu bir otel tanıtımı olduğu için sizlerin cebinden bir kuruş dahi çıkmıyor. Tüm masraflarınızı biz karşılıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Şimdiden iyi eğlenceler. Ama benim bir şartım var. Şartım şu. Çok kolay bir soru soracağım. Sorumuzun doğru cevabını ulaştıran herkesi göndereceğim.
Fare ölmüş lan.
Başka bir şart zaten sunmuyorum sizlere.
Buradan mı? Aha, burada.
Sorumda bir sanatçı, ünlü bir sanatçıyı soracağım. Ünlü sanatçımızın adını bilen, bulan herkesi ben bedavaya tatile göndereceğim. Sanatçımız kim peki? Kurşun yedim sol yanımdan, yaralandın mı Eycan şarkısını söyleyen bu sanatçıyı soruyorum. Kim söylüyor bu şarkıyı?